Selamlar, ben Burak. Efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Tekirdağ'a taşındık ve tekirdağ sokak lezzetleri çekmezsek olmazdı. Bugün Tekirdağ gece sokak lezzetleriyle sahur yeme gibi bir manyaklığa karar verdik.
Çünkü neden olmasın?
Çünkü neden olmaz?
<laughs>
Genel olarak kanalımızın fikri çünkü neden o yap çünkü yapabiliyoruz olduğu için bugün böyle bir delilik yapacağız. Bakalım sahurda Tekirdağ'da neler yenebiliyor dışarıda ve ne bulabileceğiz?
Ne bulabileceğiz, nelere gideceğiz.
Çünkü Tekirdağ'da gece açık yer biraz bulmak zor oluyordu. Ama aklımızda güzel yerler var. Siz like attıysanız, abone olduysanız ki unutuyorsunuz.
<laughs> Abone olun, bir milyona gidiyoruz.
Bir kontrol eder misiniz?
Bak bu yaz bir milyon.
Bir şey konuşmak istiyorum sizle. Hiç bakmıyorsunuz abone misiniz kanala. Hiç bakmıyorsunuz like attı. İzle geç. Yemeğini yiyorsun orada güzel güzel. Hiç like'ını atmıyorsun. Sen like'ını attıysan, abone olduysan video başlasın. Arkadaşlar ilk durağımızda bizim Memo'nun fikriyle kokoreççiyle başlıyoruz. Yani sahurda kokoreç nasıl olacak bilmiyorum ama
Hayır oğlum, amacımız ne? Söyle.
sokak, sokak, Tekirdağ sokak lezzetleriyle yapmak, sahur yapmak.
Sahur yapmak.
Biz de kokoreç.
Gece.
Sahuru gündüz yapamayacağına göre o zaman ilk durağımızla deneyelim bakalım. Kolay gelsin. Haberiniz var videodan. İlk defa hani duymuşsun gibi oldu da. E, kokoreçin var mı?
Var var.
Aha tamam. Ne ne yiyelim?
Ne var?
Ben İzmir yerim. Birer, birer çeyrek.
Yok. Birer çeyrek yiyelim. Çeyrek.
Biz çok gezeceğiz bugün, o yüzden çeyrek yapalım.
Aynen.
İzmir sen?
Ben de İzmir, ben de İzmir. İki tane İzmir alalım.
İki tane İzmir. Bu arada Tekirdağ'da ilk defa sokakta video çekiyorum. Aşırı gerginim. Çok aşırı gerginim.
Oğlum burada insanların ponçik insanlar.
Çok utanıyorum.
Hiç utan. <laughs> Oğlum İstanbul'dan gidince bozdu lan kendini.
Arkadaşlar.
Burada daha rahat olman gerekiyor ya.
Hayır, arabayı da yolun ortasına bıraktık.
<laughs>
Gösterir misin? Dörtlüleri yaktım. Aşırı tırsıyorum şu anda.
Şuradan bir polis kesi altına sıçacağız.
Polis geçerse ben, beni bulamazsın.
<laughs>
Ne bacım?
Oğlum bayağı iyi lan.
Bu porsiyonlar bol. Bize özel mi? Doğruyu söyle. Vallahi. İstanbul'da, İstanbul'da böyle bir kokoreç ben yemin ediyorum görmedim.
<laughs>
Bak.
Kardeşim ne içiyorsun? Ayran içelim.
Ayran.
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 Ara, uyuyoruz da videodan sonra.
Ayran güzel olur da arkadaşlar. Sahurda kokoreçin sıkıntısı yarın susuzluktan ölecek olmamız bu arada Memo'cum.
Hayır kardeşim, Ramazan.
Bir tane sahurda bir şey diyeyim mi?
Hayır sahurdayız oğlum, manyak mısın?
Nasıl sevabı arttırır?
Sen yiyeceksin mi?
Ben de yiyeceğim.
Yemeye?
Yem, yerim belki.
De, belgesi yok kardeşim, yiyeceksin. İlk sen yiyeceksin sonra.
Tamam tamam gel ikimiz de yiyelim.
Kendine niye küçük alıyorsun? Kendi king gibi.
Kanka bu küçük mü sence?
Ha tamam, bir devasa bu arada.
Yemin ediyorum çok iyi. Anam. Biber çok acı.
Ya videodakine şekil yapacağım diye gidiyorsun, biber koyuyorsun enayi gibi.
Kanka yemin ediyorum biber çok acı.
Bunun çıkışı da var biliyorsun değil mi?
Mimo gel. Gel. Tavuk sen de yiyeceksin.
<laughs>
Benim de var. Gel.
Ama geçen bitti biliyorsun.
Gel.
Yok ha vallahi.
Gel.
Gerçekten.
Ya ya olmaz olmaz.
Alayım ama bunu yiyeceğim ben.
Tavuk çeksene.
Yok yok.
Ya <laughs> hadi.
Hadi ekmek versene çok az.
Ha ya ekmek yok, delikanlı gibi.
Ben yapacağım ama.
Erkek gibi. Oğlum helal olsun lan sana. Mal lan bu. Delay da bu. <laughs>
Buraya koymayalım videoyu ya.
E koy bakalım. Talış buraya kesersin sen.
Oraya koymazsa.
<laughs>
Ben video çekiyorum abi, eyvallah.
Sonra insanlar diyor ki ekip arkadaşlarınıza yedirmiyorsunuz diyorlar.
Dene.
Değil mi?
Kanka sizi aç bırakamam ben.
Bak. Yediriyoruz oğlum, herkes yiyecek.
Acı değil ki.
Ha.
Hmm.
Delikanlı surata bak ya, poker face anlatacağım.
Şimdi bana şey geldi, tatlısı geldi herhalde.
Aha.
Hmm.
Bu arada bu videoyu Ramazan'dan sonra çekmeliyiz.
Niye?
Ramazan sahurda kokoreç yarın bizi mahvedecek bu.
Abi, o zaman saat böyle on bir gibi çıkarız, on on bir gibi. Sokak lezzetleri iki.
Tamam da sorun hala o değil. Yarın nasıl biz oruç tutacağız? <gasps> Ya çok üzülüyorum ben.
Tutacağız kardeşim. Yersin yersin onu, onu yersin. Oğlum daha gideceğiz, bir sürü sokak lezzeti var bak, daha pilav yiyeceğiz, çiğ köfte yiyeceğiz, ondan sonra pide yiyeceğiz. Başka?
Bilmiyorum, açık ne bulsa sahurda denenir mi bilmiyorum ama çok güzel.
Açık ne bulursak gireceğiz o.
Arkadaşlar sıradaki durağımız Pilavcı Hasan.
Neden? Çünkü çünkü aa, tok tutsun diye kardeşim.
Çünkü sokakta pilav yenir. Kolay gelsin. Ne alalım?
Ne ne vereyim abi? <laughs>
Sen ne dersen onu alacağız, bilmiyoruz.
Tavuklu var, kavurmalı var, ciğerli var. Ciğerli şu an yok da tavuk soteli var.
En iyi ne var?
Kavurma güzel abi.
Bir kavurma alalım, bir tavuklu alalım, şey yapalım. Change yapalım. Veya sen bir tabağa bir porsiyonun yarısını kavurma, yarısı tavuklu.
Aynen. Yarım tavuk yarım kavurma yaparsan müthiş olur. İçecek süper.
Açık kaynak vereyim mi?
Güzelse
Bugün ayranın dibine vuruyoruz. Bizim, bizim müteahhit ne yapıyor orada? Arkadaşlar Tekirdağ'a gel, Tekirdağ'a gelmek isterseniz bu taraflar güzel. Vallahi ben çok keyif alıyorum. Taşın, bana niye herkes taşındın taşındın diyor. Ben çok memnunum. Güzel. Vallahi Tekirdağ çok güzel.
biraz daha denize yakın olsaydık daha memnun olabilirdim bu arada.
Ne yapacağım?
<laughs> Sen sevmiyorsun da ben seviyorum.
Denize girdiğimiz var. Ben havuzcuyum ama havuzum yok.
Kanka şunun içine gelen ayranın kötü olma ihtimali yok.
Kötü olma ihtimali yok ya.
Vallahi.
Vallahi bak teşekkür ederiz.
<laughs> Oy.
Çok sağ ol. Oğlum bu bu to
Oğlum bak şu koku ev ka- kavurma kokusu. Yemin ederim bak ev kavurma kokusu.
bir şey sorabilir miyim? Bu torpilli mi?
Hayır değil.
Yemin et.
Normal mi?
Bu bir porsiyon.
Normal.
Oo, bir buçuk, bir buçuk.
Nasıl? Normal değil o zaman.
<laughs>
<laughs> Bu torpilli.
Biraz.
Kanka şunu tam bir ortadan bölsek bir porsiyon gibi geliyor bana.
Yok lan küçük olur o zaman. Bir buçuk değil mi bu?
Ha, bir buçuk aynen abi.
Tamam.
Bir buçuk tamam. <laughs> Tamam teşekkür ederim.
<laughs> Anlaşalım.
Çünkü var abi ben torpil belli ya, böyle bir bu kadar büyük porsiyon gelmemesi lazım ya.
Kardeşim ketçabı.
Ne ketçabı? Saçma mı? Ketçap metçap olmaz.
Ke ketçaplı yenir.
Vallahi kanka böyle bir tartışma seni dükkan sahipleri kovabilir bak buradan.
Ay pilav ketçaplı yenir. Bak şu anda izleyiciler seni linç eder. Pil... Hayır bak. Bak şimdi tavuklu pilav ketçaplı yenir kardeşim.
Kanka o zaman sen kaşığına sık, kaşığındakini vallahi attırmam kanka, olmaz.
<laughs> Ya hayır bana ne ya? Tamam o zaman kardeşim şöyle yapıyoruz. Ortadan ikiye bölüyoruz. Tamam mı?
Bunu ben tek bitiremem. Sen de yiyecek mi?
Sonra alırım abi.
Sen ketçaplı yiyorsun değil mi?
Sen yiyecek mi?
Ne ketçap abi, yoğurt da yedik.
Sen?
Tokum ama yerim ya.
Tokum ama yerim deyip şuraya laf attı kanka. Gösterir misin şunu?
<laughs>
Şakayı yapacağım diye uğraşıyor. Bir dakika abi.
Kardeşim bak şöyle yaparsın şunu.
Kanka kokusu bile beni rahatsız ediyor burada, biliyor musun?
Bunu işte bak sahurda olmuş şu turşunun acı suyunu.
Kavurmayı ye.
Kanka dedim ya bak bu ev kavurma kokusu, yemin ederim.
Kanka yemin ediyorum çok iyi. Oğlum biz dükkan övmeye mi çekiyoruz bu videoyu, ben anlamam ama.
Kanka bilmiyorum bak hatırlıyor musun? İstanbul'da bazı yerlere gidiyorduk, beğenmiyorduk, koymuyorduk videolara.
Evet evet arkadaşlar biz, biz genellikle beğenmediğimiz yerlere videoları koymuyoruz.
Burada öyle bir şey yaşayacağımızı hiç düşünmüyorum ben.
Ama ben iki Tekirdağ gelmişim diyorum. Fabrikasyon değil. İstanbul'da iteliyorlar da iteliyorlar. Vallahi burada tertemiz.
Bak şu kavurma şey olurdu İstanbul'da böyle. Hani yağ donmuş ısıtıp getirmişler olurdu.
Hı.
Bu büyük ihtimalle almışlar, kesmişler, doğramışlar.
Övüyoruz övüyoruz. Övüyoruz.
<laughs> Kanka öyle, bak pilav için geldik, şimdi kavurmaya geç.
Tercih ederim.
Pilava bakalım önce.
Ama ben pilav beğendim.
Beğendin mi? Ama pilavı da güzelmiş lan.
Çok iyi. Benim çocukluk arkadaşım sokak pilavcısıydı. Onun, onun pilavına benziyor.
Harbi harbi lan.
Valla Haznedar'da. Adres verdim. Ama çok iyiymiş lan.
Bak şu sarılık, bak pilavdaki sarılık ne biliyor musun?
Margarin.
Ha tereyağı.
Margarin.
Tereyağı. Var mı iddiaya?
Neyin ya?
Soralım mı?
Hesabı öder kaybeder.
Hesabını öyle.
Tamam gel.
Hadi gel sor.
Bak bana doğruyu söyleyeceksin. Şefim, margarin mi tereyağı mı var içinde?
Tereyağı var.
Aa!
Tamam şimdi, şimdi doğruyu söyle.
Margarin de var ama.
<laughs> Ama tereyağı da var değil mi?
Yüzdelik olarak hangisi daha fazla?
Evet.
Yüz,
Bak.
Tereyağı da var.
yüzde?
He? yüzde elli tereyağı, yüzde elli.
Yüzde hangisi daha fazla? Hayır.
<laughs> Ama sarılığı
İmkanı yok. Aynı olamaz.
Birbirinize girmeyin.
veren tereyağı değil mi?
He?
Sarılığı veren pilava tereyağı değil mi?
Tamam ama margarin daha fazla değil mi bunda?
Tamam kardeşim, ben sana sarılığı veren dedim.
Biraz da tavuk suyu veriyor ama sana.
Tavuk suyu veriyor mu ya?
Tamam.
<laughs> Bence Miraç ödüyor kanka.
Biraz
<laughs> Bu arada sahur için bence ideal yemeklerden biri pilav olabilir.
Amaç zaten sokak lezzeti. Bulabildiğimiz bütün sokak lezzeti sahur yapıyoruz. Challenge gibi yani.
Bir yerden sonra sokak lezzeti bulamazsak, gerçi yediğimiz her şey sokak lezzeti sayılır.
Hmm. Gece açık ve sokakta yiyorsun yani.
Tekirdağ'da gece sahur yapılabilecek yerleri geziyoruz. Bence bu da okey ya. Bayağı iyi ya.
Kanka zaten en iyi yiyebileceğin şeylerden bir tanesi bence. Hani yakmaz, tok tutar, fiyatı uygun. Daha ne istiyorsun?
Ben bu arada bitirmeyeceğim. Ekipçim siz de siz de bu videoyla beraber bu böyle acayip bir sahur yapmış oldunuz.
Teşekkür ederim.
Hakkınızı helal edin.
<laughs> Oğlum ben bu şu ana kadar memnunum.
Sahur da haşlanmış yumurta.
Bütün gün tok tutsun diye değil mi?
Hmm.
<laughs>
Aga biz yemeğe daldık. O zaman burayı bir hemen silip süpürüyoruz. Next station is Zincirlikuyu.
Yüzünü ne alaka ya? <laughs>
Arkadaşlar sıradaki durak. Bu ne? Sen ne yapıyorsun?
Bakıyorum ne var diye.
Bakalım burada kumpir gömeriz herhalde. Arkadaşlar bu arada havalı olayım diye ellerim ceplerimde yürümüyorum. Ellerim donuyor. Evet. E, canım.
Yine turşumuz. <laughs>
<laughs> Bak otursana. Sürekli ayakta yanımda bir mini Pekka geziyor ya. Bak boyunu, Miraç'ın boyunu anlamanız için de şöyle gösteriyorum arkadaşlar.
Clash of Clans'taki.
Ben bir yetmiş.
<laughs> bir on falan galiba o zaman.
Miraç bu kadar. Mini Pekka'ya kesinlikle çok benziyor.
Ben diyorum ki bar var. Hangisi en çok benziyor?
Mini Pekka diyenler.
Bar var abi bak. Biraz saçları boyattım, bar var bu.
Arkadaşı beklettik.
<laughs> Senin böyle övebileceğin, bizde bu çok güzel dediğin bir şey var mı?
Kumpir.
Kumpir.
O zaman kardeşim bir waffle.
Evet, bir waffle bir kumpir.
Bir waffle bir kumpir.
Ama içinde ne olacak? Sana bırakıyorum. Waffle'a da waffle da sana bırakıyorum. Sen her şeyi sana bıraktım.
Her şey sana bak. Do dolan.
Ne, ne, verir, ne verirsen yiyeceğiz.
<laughs>
Bu arada çok efendi, çok beyefendi davranıyor ben.
Evet evet.
Bana bu kadar iyi davrananına ben çok utanıyorum. Bak buna da üzülüyorum. Otursana çocuğum, ayaktasın. Ben bir şey, ben evlendikten sonra çok şey oldum ha.
Hani nerede şeyin?
Kimseye...
Aa takmış ya.
Ha burada oğlum. Şiş, evde çıkartmıyor ki. <laughs> Buzlu çıkarsam şey yapıyorum. <coughs> Canım ben çıkıyorum diyorum. Hani montunu getirir ya insan.
He.
Yok bu yüzüğü getiriyor. <laughs> Arkadaşlar ben evlendikten sonra çok ponçik olmaya başladım.
<laughs>
Far, fark ediyorsun. En, önce ne piç videolar çekiyordum.
Evet evet.
Şimdi <laughs>
Şimdi diyorum ki gel piç video çekelim, yapıyor bana. Böyle yapıyor, yapıyor.
baba evli barklı adamım ben. Bana diyor ki uçağa bindireceğim seni diyor.
Evet ne güzel.
Arkadaşlar benim benim karım var ya.
Yav. Hayır bak şimdi insan seni linç edecek. Biz gittik ayarladık. Bak bozuk parayla, bozuk parayla uçak kiralayacaktık. Bildiğin uçak. Arkadaşlar uçak hani uçuyor ya.
Doğru.
Bozuk parayla kiralayacaktık. Parasını hazırladık. Yani gittik aldık iki çuval bozuk para aldık.
Doğru.
Ayarladık gideceğiz çekime, korktu binmedi uçağa.
O hafta uçak düştü.
Yürü git ya.
Vallahi o hafta uçak düştü.
Şeyde bilmem ne Costa Rica'da falan bir tane uçak düşmüş.
Düştü baba, düşüyor demek ki bu.
Oğlum adamlar bin dokuz yüz otuzda yaşıyorlar. Pervaneli uçakla uçuyorlar halen ya. Kurmalı uçakla.
Benim götüm yemedi. Ben böyle güzel abi. Bir kumpirimi yiyeyim bu videoya.
beş bin like gelirse, on bin like gelirse uçağa biniyorsun.
Uçağa binmiyorum. Ya tamam ulan, bu videoya on bin like gelirse uçağa senle biniyorum.
Ben her türlü binerim. Tamam mı?
Hayır tamam, like atın da siz. Ona, ona bir, ona sonra bir bakarız biz arkadaşlar.
<laughs>
Bunda kısır var ya. Kanka her şey var bunun içinde ama. Yarınki oruç Allah affetsin, hepimiz için çok zor olacak.
Niye lan?
Kanka bunun içindekilere bak. Ben midem yanmaya başladı bile.
seksen dediğin adamı bırakalım diye ne yapalım yani?
Hmm, güzelmiş. Bir dakika.
Bak turşu, mısır, sosis, çıtır gördün mü?
Bak benim aldığım taraf sosis, zeytin, mısır, kırmızı, kırmızı lahana, bir de Amerikan.
Hı hı. Kırmızı lahana.
İyi mi lezzet?
<laughs>
Hı?
Tadı nasıl?
Güzel.
Güzel. Yavaş yavaş doymaya başlamam biraz sıkıntı oldu. Bu porsiyonlar çok büyük. Tekirdağ'ın en güzel yanı porsiyonlar çok büyük.
Waffle almıştık, şu kadar bir şey gelmiş, hatırlıyor musun?
Şuna baksana.
Oğlum her şey var lan. Bak bal var, muz var.
Bir Burak koşarak gitti.
Kanka yemin ederim biz bütün Tekirdağ yürüyerek gezeriz.
Yandık arkadaşlar.
<laughs>
Tavuşum, aç kaldım bebeğim. Ne tarafından?
Hiç fark etmez.
Ben de Miraç'ın ağzına.
Oğlum.
Miraç'ım ne, ne istersin?
Oo.
Karışık yapayım mı sana?
Kardeşim karman yap bir şey ya.
Nasıl?
Üf bak sana.
Nasıl?
On numara.
Güzel.
Mükemmel.
Gel bakayım Miraç'cığım, aç ağzını bakayım küçük pekkan benim.
Mini pekka oğlum.
<laughs> Ah böyle kaşını da <laughs> geri çevir.
Kanka kumpirde kısırın olmaması gerektiğini bir tek ben mi düşünüyorum ya?
Bence de. Bu arada kısır tek başına çok güzel bir şey.
Biz dörtte dört. Kısır çok güzel de kumpirde kısır olmaması lazım.
Arkadaşlar şunu yapın, parayı kırarsınız. Yani anne günü hani oluyor ya evde gün. Gün tabağı.
Gün tabağı bak bize söylemeye bize koydu.
Gün tabakçısı açın. Ha? Burada Tekirdağ'da.
Hmm.
Bu da tutmaz.
Ama ama üstüne çok kötü bir pasta koyacaksın.
İstanbul'da yapacağım. Bu da herkes gün yapıyor oğlum her gün.
Ama o da şey böreğe sürtecek.
Evet.
Anladın, böreğin içinde o krema olacak. Kesinlikle o şekilde satılması lazım.
Böyle çocuk mevlütlerinde falan şey oluyor. Pilav.
Hmm.
Böyle şer, tulumba tatlısının şerbeti akıyor. Diğer tarafta ucuz bir ayran. <laughs>
Yemin ediyorum şerbetli pilav dünyanın en güzel şeyi. Bak yemin ediyorum.
Anne tabağı abi açın bak. Anne tabakçısı açın.
Yeme de çocuklar yesin.
Yesinler.
Oğlum bu kaç kat mı lan?
Oğlum bu bayağı bir katlı lan. Bak şöyle bir çilek kat. Oo, bak şuraya bir göstersen Allah'ını seversen.
Oğlum
Altta bir de muz tabakası var.
Normal pozisyon galiba değil mi o?
Kanka normal yani. Burada direkt normal yani.
bence torpilli.
Yo ben buradan aldık daha önce biz.
Ha.
Eve getirttim ben. Burayı mı bilmiyorum hatırlamıyorum. Aynı böyle gelmişti. Böyle bu şey şanti büyük ihtimalle.
Bu ne? Dondurma mı?
Krem şanti.
Krem şanti sevmiyorum ya.
Niye lan krem şanti çok güzeldir.
Bu arada çok net bir şey söyleyeceğim. Antep fıstığı bunu buralara koyuyorlar ya.
He.
Bomboş bir şey.
Diyorsun.
Bak bunun içinde mesela.
Hı.
Ben inanılmaz gereksiz.
Ha evet.
Asla tadını almıyorum.
Antep fıstığı neyde güzel oluyor biliyor musun? Katmer.
Katmer'de tadını alıyorsun ama kanka bak burada şurada tadını alman imkanı yok ki.
Bak katmer de bir numaradır.
Ama baba ağzımda zeytin var hala.
Zeytinli waffle kardeşim. Seversin.
Aa.
Çikolata çok güzel.
Krem şanti acayipmiş. İlk defa krem şanti yiyorum. Ama daha yemeyeceğim krem şantiyi, bir daha yemeyeceğim.
<laughs> Ya.
Kanka çilekten waffle'a ulaşamıyorum ki ben. Çok iyi.
Afiyet olsun kardeşim.
Senin niye neden titriyor?
Canım waffle çekti ya.
Kan şekeri düşüyor. Çocuk zaten kameraya bakmıyor mu?
Yemin ediyorum ne çektiğini bilmiyoruz ya biz de. Kam kameraya bakmıyor, böyle çekiyor.
<laughs> Şey, kayıtta mısın bu arada? <laughs> Kafa sağlık.
O zaman arkadaşlar hemen buraları hep beraber gömüyoruz.
Şunları bir gömsün.
Dur lan bir al.
<laughs>
Hemen buraları gömüyoruz. Sıradaki durağımıza devam ediyoruz. Mis çorba dünyasına geldik. Çorba mı içeceğiz? Hayır.
Hayır.
Çorbacı, bu videoda özel bir çorbacımız var. Birazdan göreceksiniz. Tekirdağ demişken köftesiz olmazdı. O yüzden
Peki Tekirdağ köftesi mi? Satır köfte mi?
satır köfte kanka.
Değil mi? Satır çok iyi ya.
Satır köfte. Satır olan herhangi bir şeyin kötü olma ihtimali yok zaten. Merhaba.
<laughs> Ya.
<laughs> Her dükkanda kapıda karşı. Oo, beyranlar meyranlar da var ama ihanet edemem. Buradan arkadaşımızın dükkanına gideceğiz, o yüzden olmaz. Siz mi alıyorsunuz siparişi?
Ben hazırım.
<laughs> Siz mi alıyorsunuz ya?
Köf, köfte ekmek mi yersin?
Abi iki çeyrek.
İki çeyrek köfte ekmek. Ben sormam lazım. Ustama da var.
Bir, bir, <laughs> bir sorarsan Mustafa.
Şuradan var mı? Mumbar? Tamam mumbar o zaman.
Hiç sevmiyorum ben mumbarı.
Mumbar üf. İki tane çeyrek köfte.
Çok mutsuzum ben ya.
<laughs> Hiç mutlu olma. <laughs> Olsa niye sevmiyorum şuradan o?
Abi çok az mum var ya. Abi biz bir sakat atıyoruz sahurda ya.
<laughs>
Biz bütün sahur sakat at dedik ya. Ben bir şey diyeyim mi? Midem allak bullak oldu.
Baba bugün bugün nasıl bir kokoreç yedik üstüne.
Ama bak şimdi. <laughs>
Ben vallahi eve gideceğim, uyuyacağım, bir daha kalkmayacağım. Arkadaşlar bir Tekirdağ'a gel. Tekirdağ'a. Tekirdağ'a deyince çok üzülüyorum.
Tekirdağ ya.
Tekirdağ'a gelmişken her türlü köfte yenir.
<laughs> Mumbar. Ha pardon.
Her türlü köfte yenir.
<laughs>
Bir de ne alakaysa mumbar yiyeceğiz. Sen mumbar yedin mi hiç?
Senin mumbar yemini yedin.
Yok.
Hiç yemedin mi?
Hiç yemedin mi hayatım? Sen yedin mi?
Sen yedin mi? Vallahi hadi bakalım.
Oy.
Yarın inşallah zehirlenmeyiz kanka biz.
Yok bir şey olmaz ya. Oğlum bak bu da pilav, öyle düşün. Etli pilav.
Yemekler gelsin. Ben o sırada midemi dinlendireyim.
Kardeşim afiyet olsun.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Acıktım.
Acıktım.
<laughs>
Oğlum beş saattir yiyorsun kanka ya.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kanka şok içinde izliyorum. Oğlum o ona banılır mı?
<laughs>
Kalan mumbarı ona vereceğim.
Bak kanka.
Bir tane biberden yersen beş yüz lira trink.
Çıkart parayı masaya koy.
Cüzdan sen de ver.
Ben de.
üç yüz yirmi beş lira. Kanka bir tane tam.
Kanka yarım ısırırım. İşine geliyorsa o çok acı.
Teşekkür ederim. Tamam üç yüz yirmi beş lira. Bir tane biber.
üç yüz yirmi beş iyi bu arada.
Tamam şunu yerim.
Hayır kanka. O çok küçük ya.
Kankacım üç yüz, beş yüz lira dedin. Bana ne kanka?
Şu.
Hayır abi çok ısırır.
Şu.
Hayır. Hayır bu bu bu.
Tamam ye.
Bu.
Tövbe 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 yeminimi bozdum. Tövbe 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 tövbe.
<laughs>
Bir şey olmaz ki. Acaba bayağı iyi.
<laughs> Çok mu acı?
Bayağı iyi.
<laughs> Ekmek yeme yanına. Cırcır yapar.
Ekmek yasak. Oğlum o ne o zaman?
Para vermem mi yersen ekmek?
Yersen yok mu? <laughs>
Hayır önce bir bitsin. Bitti mi? Bir tamam ye ekmeğini.
Ama köfte yiyor, çok güzel.
Arkadaşlar köfteye bir...
Paramı versene.
Şş, videodayız ya.
Paramı geri istiyorum.
<laughs>
<laughs>
Oo, çok iyi. Sen ekmek mi yedin? İptal oldu. Ekmek yediği anda bozuldu arkadaşlar.
Yedi bak.
Kanka ben yedim sadece zaten.
Gördü insanlar.
Bu inşallah köfte sosudur.
Kötü sosu, kötü sosu. Bandım. Oğlum Tekirdağ'da kötü köfte yeme ihtimali yok ne? Çok güzel köfteleri ya.
Oğlum çok iyi lan. Yemin ediyorum çok iyi.
İstanbul'da bak şey koymuyorlar bunları. Kuzu koymuyorlar kokuyor diye.
Hmm.
Buranın kuzusu dünyanın bir numarasıdır arkadaşlar. Araştırın. Trakya kıvırcık kuzusu.
Bu arada evet, bilmeyenler için buranın kuzusu çok iyi.
Dünyanın bir numarasıdır.
Ben kuzuyu çok sevmiyorum normalde. Dana etçiyim ama burada hele pirzola. Uf, felaket.
Ama biz sahurda bir iki bin kalori falan aldık herhalde.
Aha.
Günün anlam ve önemi geldi.
Paramı ver.
Üf, ustam şifa mı hazırladın ya? <laughs> Vallahi şifa şifa.
Bak. Sulu.
Haşlanmış oluyor mu? Haşlanıyor ya.
Sulu oluyor mu?
Evet, mum, şeyde mumbarla aynı yerde pişiyor mu kazanda suyun içinde böyle.
Ben bunu hep susuz gördüm çünkü.
Paramı ver.
Gözlerine baksana. Bak bak kameraya bak. Kanka ben köfteye bayıldım.
Şimdi arkadaşlar en sevdiğimiz nokta.
Ben doydum.
Kardeşim doymak diye bir şey yok. Sana buradan bir hemen şifa hazırlıyorum.
Ben doydum. Ben midem çok kötü oldu artık.
Tamam artık bırak köfteyi. Bak şimdi bak. Bunu böyle aldım bak. Üzerinde bol kimyon olacak. Bol biber, kimyon. Bak zehirini alıyorum kardeşim. Zehirini alıyorum. Of of.
Benim ağzım zor. Sen ye bunu.
Sahurda mumbar yenmemeli.
Kanka tereyağı ya, tereyağı. Bu sana.
Mar- bence margarin.
<laughs>
Ne senin de oruç yarın nasıl olacak çok merak ediyorum.
Bak ben sana bu kadar kötü bir şey yedirdim mi?
Ben mi?
Hadi hayatında ilk kez yiyor. Bak şu an tepkiyi merak ediyorum.
Lan Burak abi de çekse o da yesin.
<laughs> Çek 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 çek.
Çek çek onu çek.
Burak abi de yesin kanka.
Yo yo onu çek biraz.
Güzel mi kanka?
Yiyecek yiyecek oğlum. Burak abin de yiyecek.
Peki domates alabilir miyim domates?
Yut bir.
Hayır hayır, domates alamazsın.
<laughs>
Domates almam lazım.
Hı-hı.
Yut bir.
Kanka domates almam lazım.
Kamera, kameraya, kameraya bakarken misin?
Saygısızlık o, saygısızlık.
Saygısızlık yapıyorsun şu anda.
Kanka domates alabilir miyim?
Şu anda bak Türkiye'de mumbar sevenlere saygısızlık yapıyorsun.
Tamam ama en iyi mumbar sensin kardeşim, tamam.
<laughs>
Yeter artık övme ya.
Yut yut.
Mumbar Sevenler Derneği seni bak linç eder. Böyle bir şey yapamazsın.
Ne oldu, köfteye döndüm bir anda.
Köfte güzel ya.
<laughs>
<laughs>
Ya kim yapar? Kim videoda böyle bütün ekibini elleriyle besliyor? Yarasın kardeşim.
Domates alabiliyor muyum?
<laughs> Oğlum mumbar güzel bir şey ya. Niye böyle şov yapıyorsunuz ya?
Domates yemem lazım.
<laughs> Hayır, yememen lazım. Şu anda Türkiye Mumbar Sevenler Derneği seni izliyor. <laughs>
Aynı kelimeler ya sürekli.
Talha'cığım gel. Miraç al kamerayı. Aa hepsini hepsini. Ha? Yarasın kardeşime. Oo.
Domates isteyeceksin.
<laughs> Yok lan, bu her şeyi seviyor oğlum. Bunu ben sevmediğim bir şey görmedim bugüne kadar.
Bedava olunca seviyor bence.
Bence de.
Bedava değil mi?
Oğlum güzel lan.
Bu her şeyi çok seviyor ya.
Arkadaşlar sıradaki durağa doğru gidelim çünkü benim artık midem almıyor, daha fazla bir şey yemeyeceğim.
Oğlum çok güzel ya vallahi.
Son durağımıza doğru. Ya harbiden galiba son durağımıza gidiyoruz. Oğlum hayvan gibi şiştim.
<laughs>
Yedi.
Arkadaşlar son durağımıza geldik. Ramazan davulcusu eşliğinde artık tam tam sahur zamanında son öğünümüzü yiyoruz ama ben artık hayvan gibi şiştim.
E sahura uyan arkadaşlar, biz biz sahurumuzu yaptık.
Burası çorba konağı. Burası bizim favori mekanımız. Tekirdağ'ın gülü burası.
Bu arada aralarında sürekli geldiğimiz tek mekan burası.
Tekirdağ'ın canı. Evet, harbiden hepsini ilk defa ettik.
Hepsine ilk kez gittik bu arada.
Buraya her mümkün olduğunda geliyoruz. İçeride de çok sevdiğimiz bir arkadaşımız var. Tekirdağ'da geliyorsanız, takılıyorsanız çorba konağına kesin gelin. Bak reklam. İnşallah para almaz bizden.
İnşallah.
Arkadaşlar çok acı.
Acıkmış kendisi.
<laughs> Allah'a doğru.
<laughs>
Geldik Alper kardeşimizin yanına.
Hoş geldin.
Trabzon'un sefiri kendisi. Yemeklerim var ama biz artık yemek yemeyeceğiz. Çorba içeceğiz. Neyin var neyin yok bize göster.
İşkembe, mercimek, ezogelin, tavuk suyu, et suyu. Kelle işkembe, terbiyeli, et suyu, kemik ve ilik suyunu sadece.
Ben pas.
Pas diye bir şey yok.
<laughs> Beni gördüğü anda dedi ki zaten işkembe ama
Belli. Benim kelle paça standarttır arkadaşlar.
İşkembe içme, tavuk suyu çorbası iç.
tavuk suyu içeyim ya. Memo buraya her geldiğinde fix bir kelle paçaya düşüyor.
Kelle paça abi dünyanın en güzel şeyi bak, hasta olursam, bir şey olursa, canım üşürsem direkt kelle paça abi.
Bu arada benim fix her hasta olduğumda bir işkembe çorbasına düşüyorum.
Vallahi bir kültür ya bak bu çorba.
Çorba, Türkiye'deki gibi çorba hiçbir yerde yok yani.
Evet evet.
Vallahi hiçbir yerde yok.
Çok güzel ya. Bak üstündeki şu yağ şifa bak, şifa şifa.
Kanka bu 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 çorbayı içeceksin, iyileşeceksin ya.
Bak bak şunu yok bak şuna baksana şunun güzelliğine ya abi. Seviyorum abi bu Türkiye'nin yemekleri çok güzel ya.
Ben bu arada burada ilk defa tavuk suyuna çorba içiyorum. Müthişmiş harbi ha. Oğlum işkembenden daha güzelmiş lan. Arkadaşlar normalde biz böyle yemek turu videolarını normal zamanda çektiğimizde ara ara dinlenerek çekiyorduk. Yani bir yerde yemek yiyoruz, geçiyoruz ama burada bir telaşımız var. Sahura yetişmemiz lazım. O yüzden bu kadar arka arkaya yediğimiz için ben şu an mide spazmı geçiriyorum. Ya.
Bir de Ramazan'da olduğum için mideler küçücük.
Evet.
Lan düşünsene buraya geldiğimizde bile çorbalar, tatlılar, şeyler,
Burada biz bir full ekmekle çorba yiyoruz. Anam acısı çok acı. Ekmekle çorba yiyoruz. Üstüne ciğer yiyoruz. Üstüne tatlımızı yiyoruz.
tatlı bir de çayımızı içiyoruz falan.
Şu an artık şiştim. Kardeşim az çorba dedik. Böyle bir şey olmaz ya.
<laughs> Ne böyle?
Bu arada dünyanın hiçbir yerinde az diye bir şey yok.
Evet evet böyle bir kaşık ben bir parmak az koyuyor ama.
Hayır hayır. Hiçbir yerde böyle az çorba alayım gibi bir şey yok yani.
Ha evet evet evet.
Bir porsiyon aşağı satılmıyor.
Aynen aynen.
Bir tek bizde var bu kültür. <coughs> Acıya bak. Bu nasıl acı? Çorbama acı atmıyor diyenler. <laughs>
Bir baklavacını kullanamadı.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sahur tabii ki çayla biter. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi davranıyorsunuz. Bay bay.
Çok yedik.
Çok yedik, çay var ya rahatlattı.
Çok çay güzel gitti bu arada.